Tabii şu anda aslında çok aktif çalışıyor ve üç dört kaynaktan aşı temini yoluna gittik ve bu sayede on beş milyonu geçen bir aşılanma sürecine girdik aslında. Şimdi tabii şu anda elimizde hem BioNTech Pfizer aşısı var, iki Nisan'dan itibaren uygulanmaya başlanacak ve Sinovac Çin aşısı var. Şimdiye kadar uyguladığımız aşı sonuçlarına baktığımızda Sinovac aşısında aslında hast-, kişiler virüsü yakalansa bile hafif düzeyde atlattıklarını tespit ettik ve hastaneye yatma oranlarını yüzde yüze yakın aslında azalttı bu aşıda. Dolayısıyla bizim için virüsü bulaşması veya kapmasından ziyade önemli olan kişinin bu hastalığı hafif geçirmesi veya hiç geçirmemesi. Dolayısıyla kişiler aslında ilk başta hangi aşıyı bulursa mutlaka ulaşabildikleri aşı en iyi aşıdır, onu yaptırsınlar. Çünkü aşıların gerçekten koruyuculuğu ve hastaneye yatış oranlarını ciddi oranda azaltması söz konusu. Ve organ hasarlarını engelledikleri için bu zaten bizim istediğimiz bir şeydi. İkinci olay, e, tabii ki eğer e, BioNTech aşısında eğer kişi immünsüpresif bir tedavi alıyorsa, mesela kemoterapi alıyordur, kanser tedavisi görüyordur veya daha önceden ciddi bir nörolojik bir hastalık geçirmişse, ağır bir nörolojik hastalığı varsa bu durumda inaktif aşı e, genel verilerde e, biraz daha güvenilir gibi duruyor. Ama e, genç, sağlıklı, hiçbir şey, hastalığı yoksa, kronik hastalığı var ama dediğim hastalıklar değilse o zaman BioNTech aşısı da tabii ki koruyuculuk oranı Sinovac aşısı Çin aşısına göre bir yüzde on daha fazla koruyuculuğu mevcut. Ben de BioNTech aşısı gönüllüsüydüm ve herhangi bir yan etki, işte aylardır devam ediyoruz takiplerimizde, hiçbir yan etki şu anda bende gözükmedi. Dolayısıyla zaten bütün testleri de yapılarak bu aşılar incelemeye alınıp halkımıza uygulandığı için gönül rahatlığı ile hangi aşıyı olmak istiyorlarsa onu yaptırabilirler. Aşı tercihinde eğer immünsüpresif bir tedavi alıyorsa, bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç kullanıyorsa, kemoterapi alıyorsa veya ciddi nörolojik bir hastalık geçirmişse ilk tercihi inaktif aşı olan Sinovac aşısı olsun hastalarımızın. Daha sonra BioNTech aşısı ikinci tercih olsun. Ama e, tabii koruyuculuk oranı BioNTech aşısının daha yüksek. Miktar olarak şu anda sayı olarak düşük olduğu için ulaşılabilirliği tabii sıkıntı olabilir. Dolayısıyla halkımız hangi aşıya ulaşabiliyorsa olunmuş aşı en güzel aşıdır. Dolayısıyla koruyuculuk oranlarımız zaten genel olarak yüksek. Bize tabii bu konuda çok fazla soru geliyor açıkçası. Özellikle aşı oldum, koronavirüs oldum gibi aşıdan mı bulaştı şeklinde böyle bir şey mümkün değil. Çünkü zaten hepsi inaktif aşı ve m R N A aşısı. Dolayısıyla aşıdan herhangi bir bulaş olması mümkün değil. Ama halkımız bazen tabii şu yanlışa düşüyor. Aşı oldum, koronavirüs oldum. E tabii eğer tedbirleri elden bırakırsak yine virüs kapma ihtimalimiz olabilir.
Aşı olduk, yine bulaştırıcı da olabiliriz ama hastalığı çok hafif atlatacağımız için veya hiçbir belirti göstermeyeceği için bulaştırıcılık oranı da çok düşük olur. Dolayısıyla özellikle her ne kadar daha bu konuda tam çalışma yapılmasa bile özellikle e, gebeler ilk üç aydan sonra inaktif aşıyı olabilirler, Sinovac aşısını ve emziren annelerde de aşı yapılması da bir mahsur görmüyorum ben, onlar da olabilirler. E, bu sorular da bize sıkça sorulmakta. E, çocuklara şu anda evet yurt dışında çalışmalar yapıldı. dokuz on iki yaş üzerinde aşının yüzde yüz koruduğuna dair e, veriler elde edildi. Dolayısıyla e, yurt dışı onayları gerekli kurumdan alındıktan sonra bilim kurulunun kararıyla özellikle sonbahar döneminde de çocuk aşılama programlarına da başlayabiliriz gönül rahatlığıyla.
Biontech aşısı için bu.
Evet, tabii Biontech aşısı, m R N A aşıları şu anda çalışma altında, Moderna da çalışma yapıyor. Dolayısıyla çocuk aşılanmaları da e, sonbahar döneminde başlayacak gibi gözüküyor. Evet, şu andaki yeni teknolojik m R N A aşıları aslında daha akıllı aşılar ve vücutta herhangi bir kalıntısı kalmadan zaten elde etmek istediğimiz sonuca ulaşıp vücuttan uzaklaşıyor. Dolayısıyla bizim genlerimize herhangi bir teması, genlerimize içine girmesi, bizi genetik olarak etkilemesi veya bu yönde hasar bırakması mümkün değil. Ancak e, tabii ki eğer immünsüpresif bir tedavi alıyorsa, özellikle otoimmün hastalıkları varsa ve bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar kullanıyorsa veya çok ciddi nörolojik bir sekelli bir hastalık geçirmişse, bir hasar hastalık geçirmişse inaktif aşıyı olmasını daha ön planda isteriz tabii ki biz de.